Merhaba arkadaşlar. Öğretmenlere mülakat kalkacak mı? Çünkü biliyorsunuz öğretmenlerimizin öğretmen olması konusunda daha da bir zorluk yaşandı mülakatın gelmesiyle. Hatta mülakat vardı ama mülakatın daha da zorlaştırılmasıyla diyelim biz buna. Ayrıntılarıyla aktaracağım. Abone olmayı unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi öğretmenlerimizi, daha doğrusu öğretmen adaylarımızın mülakatları kalkacak mı? Mülakat kalkar mı arkadaşlar? Evet, kalkma olasılığı var mı? Yani az bir ihtimal var ama şunu da görüyoruz. Son zamanlarda Milli Eğitim Bakanı'nın açıklamalarına da bakıyoruz. Bayağı bir kararlı Milli Eğitim Bakanlığı bu mülakatı yapmakta. O yüzden kalkma ihtimalinin düşük olduğunu belirtiyoruz. Ama bizler tabii ki sosyal medyadan her türlü desteği sağlayacağız. Twitter'dan vesaire. Yani gündeme girmeye çalışacağız mülakat konusunda. Şimdi mülakat konusu neden kalkmalı? Öğretmenlerimiz normalde zaten bayağı bir sınava giriyor. Üniversite sınavı, KPSS, işte üniversite içinde o su bu su derken bir de mülakat eklendi ama geçen aslında eski Milli Eğitim Bakanı mülakatın kalkacağını söylerken şu anda yeni Milli Eğitim Bakanımız mülakat olacağını ve hatta bu mülakatın daha zorlu hale geldiğini belirtiyor. Yani durum buyken aslında öğretmenlerimiz de bundan şikayetçi tabii ki. Çünkü gerçekten bir zorluk var ortada. Öğretmenlerimiz 45 dakikalık süre içerisinde bir ders saati içerisinde konu anlatımı yapacak vesaire vesaire daha birçok şey yapacak öğretmenlerimiz. O yüzden durum böyle sıkıntılıyken öğretmenlerimiz de mülakat istemiyor haliyle ve mülakatın olmama ihtimali var mı? Dediğim gibi gündeme girilmesi gerekiyor ama şu anda olacağını da söylemekte fayda var maalesef ki. Ama elimizden geleni yapacağız. Umarız mülakat olmaz diyoruz çünkü gerçekten öğretmenlerimizi gerçekten zora sokan bir durum. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.